Mayıs-Haziran ayı gibi bu sürgünler yaklaşık 2 parmak, 3 parmak yani 4-5 santim şu kadar uzunluğa geldiklerinde bunları budamak istediğimiz yerden, ana damarından budayarak o bütün büyümeyi geri alacağız. Eğer ki biz bu büyümeye müsaade etmezsek ağaçlarımızdan ciddi bir güç götürüyoruz. Çünkü büyümeyle beraber elimdeki ağaç bir ardıç, Juniperus squamata, squamata ardıcı diye geçiyor. İğneli yapraklara sahip bir ardıç türü. Ardıçlar bonsai dünyasında çokça sevilen türler. Hem iğneli yapraklı olanları hem de pullu yapraklı olanları bonsai olarak çokça değerlendirilen türler arasında. O bonsailerde gördüğümüz kırmızı beyaz ya da kahverengi beyaz iç içe girmiş gövde yapıları, pamuk gibi yemyeşil dallar ve o dallarla oluşturulmuş mükemmel dizaynlar, bunların hepsi ardıç bonsailer. Bu gövdede gördüğünüz beyazlıklar bunun ölü dalları, bunlara jin diyoruz ve eğer bu ölü kısımlar gövdeyle birleşerek gidiyorsa ya gövde şeklinde devam ediyorsa bunlara da ölü gövde şari diyoruz. Ardıçların doğal yaşama ortamları başka bitkilerin yaşamasının çok zor olduğu ortamlar olduğu için bu bitkiler çok sert rüzgarlara, çok sert güneşe, çok soğuk havalara ya da çok sıcak çevre koşullarına maruz kaldıkları için, köklerini belki toprağa bile ulaştıramadıkları için kayaların arasında sadece tutunabilecekleri ya da suyu, ek besinleri alabilecekleri bir ortam bulup orada büyümeye çalıştıkları için o çok değişik gövde yapılarıyla, dallanma şekilleriyle ve hayata tutunma kabiliyetleri çok yüksek olduğu için de çok fazla ölü dallarıyla karşımıza mükemmel ağaçlar olarak çıkıyorlar doğada. Ardıç bonsailer her dem yeşil iğneliler, yani yapraklarını dökmeyen iğneli türler ve biz bunları bütün gün güneş görebilecekleri bir yerde konumlandırıyoruz. Aynı zamanda biz ardıç türlerinin hiçbirine iç mekanda bakım yapamıyoruz. Dolayısıyla ardıçlar dış mekanda bolca güneş gören yerde konumlandırılmak istenen türler. Peki dış mekanda bütün gün güneş almayan bir yerimiz yoksa ne yapmalıyız? Bu ağaçların günde en azından 5 saat 6 saat doğrudan güneş görmeye ihtiyaçları var. Bu olmadığında o güneş ışığıyla yeterli fotosentez yapamadıkları için hem yapraklarını güneşe ulaştırmak adına boğum aralıklarını artırıyorlar hem de güçsüz kalıyorlar. Ve biz bu kadar sıkı bir yaprak yapısına sahip bir ardıç istiyorsak eğer bu ağacımızı mutlaka bütün gün güneş görebileceği bir yerde konumlandırmalıyız. Diğer bonsailerimizde olduğu gibi ardıçları da çok sert rüzgardan koruyoruz. Hava sıcaklığının 40-45 derecenin üzerine çıktığı sıcaklıklarda üzerine ince bir gölgelik çekerek bunları yine o yazın kavurucu sıcaklarından, özellikle saksı içerisindeki bu köklerin daha da artan sıcaklıklardan korunması için onları korunaklı bir yere almak istiyoruz. Kışın soğuktan, dondan çok etkilenmiyor ardıç türleri. Fakat yine de köklerinin donmasına engel olmak için, saksının patlayıp kök sistemine bir zarar verilmesini engellemek için Eksi 10'un, eksi 15 derecenin altındaki soğuklarda yine biz bu ağaçlarımızı korumak isteyebiliriz. Ardıçlar doğada zor yerlerde yaşadıkları için suyu kullanma kabiliyetleri çok iyi değil. Dolayısıyla ardıçlar yapraklarından havadaki nemi kapmaya daha elverişliler. Bunun için nemli yerlerde yapraklarındaki boşluklarla havadaki nemi kaparak yaşamlarına devam ediyorlar. Dolayısıyla ardıçlar güçlerini yapraklarından alıyor. Yani yapraklarına yaptığımız çok fazla sert işlemler ardıçlarımızı ciddi anlamda güçsüzleştirebiliyor. Kök sistemine yaptığımız sert işlemlerse yapraklarımızı sağlıklı ve korunaklı tuttuğumuz takdirde çok hızlı bir şekilde toparlanabiliyor. Doğadaki bu türler çok fazla suya ihtiyaç duymuyor dedik. Peki ardıç bonsailer bu kadar susuzluğa dayanabilir mi? Evet, dayanabilir. Fakat biz iyi bir gelişim için ardıçlarımızı tabii ki de susuz bırakmıyoruz. Peki biz bu su dengesini nasıl ayarlamalıyız? Ağacımızın toprak karışımını daha az su tutabilecek şekilde hazırladığımızda biz bu ağaçlarımızı sulama yaptığımızda saksı içerisinde kalacak su miktarı kısıtlı olduğu için bu ardıç bonsailerimiz daha az suyla daha havadar bir ortamda daha mutlu yaşayabilecekler. Ardıçlarımızı sularken ayrıca yapraklarını da sulamamız gerekiyor. Çünkü bahsettiğim gibi yaprakların arasındaki o boşluklar tozdan, kirden tıkanabiliyor ve bu da yapraklarda ölmeye sebep olabiliyor. Onun için haftada bir, iki haftada bir ağaçlarımızı suladığımızda yapraklarını da bir tekrardan sulamamız onların bu yapraklarının temizlenmesi açısından önemli. Tabii burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Yapraklarını ıslattığımızda eğer ki esinti yoksa, güneş yoksa, ağaç üzerinde kalan o nem kolayca buharlaşıp gidemiyorsa ne oluyor? Burada mantar hastalıkları başlayabiliyor. İşte burada biz ağacımıza zarar vermemek adına bu işlemleri bu esinti almayan ya da güneş görmeyen yerlerde yapmamalıyız. Yani yaprakları böyle yerlerde sulamamalıyız. Dolayısıyla biz bu ağaçlarımızda dönem dönem yapraklarını ıslatarak o üstündeki kiri de uzaklaştırmamız gerekiyor. Ardıçları gübrelerken bu işleme dikkat ediyoruz. Çünkü özellikle şeklini oturtmuş ağaçlarda gübreyi fazla verdiğimizde yapraklar dışarı doğru büyüdüklerinde ağacımızın şeklini bozabiliyorlar. Boğum aralığı oldukça artabiliyor. Biz ne istiyoruz? Ana dal yapısını, ikinci dal yapısını oturttuktan sonra onların üzerindeki o ibrelerin artık çok fazla uzayıp giderek ağacımızın şekline zarar vermesini istemiyoruz. Bunların toplu toplu kalarak ağacımızın bütün şeklini korumasını istiyoruz. Mesela bu nana ardıçta olduğu gibi eğer ben çok fazla gübreleme yaparsam bu top top olan bu petler, bu tabakalar, bu dallar üzerindeki yoğunluğu, yaprak yoğunluğunu daha dışarı atacaktır. Ve bu dışarı giden yaprak yoğunluğu yerine bozuk bir bonsai'ye bırakacak. Çünkü ben bu bonsainin şeklini bu yaprak yoğunluğunu dizayn ederek oluşturdum. Eğer ki ben bu ağaca çok fazla gübreleme yaparsam, büyüme döneminde aşırı bir gübreleme yaparsam burada bir büyüme göreceğim ve bu ağacımın şeklinin bozulmasına sebep olacak. Peki ne yapmalıyım? Ya hiç gübre vermeyeceğim ya da çok az gübre vererek ağacımın gelişimini dengede tutacağım. Böylelikle ağacım kısa kısa boğum aralıklarına sahip yeni yapraklar oluşturacak ve bu yapı sıklaşarak devam edecek. Peki ben gübrelemeyi hiç mi yapmayacağım? Hayır, tabii ki de gübreleyeceğim. Çünkü bu sınırlı ortamda bu ağaçların temel yapı taşlarına ihtiyaçları var. Ve ben bunu sağlamak için sonbahar başından sonbahar sonuna doğru güzel bir gübreleme yaparak ağacımın ihtiyaç duyduğu temel yapı taşlarını bu toprak ortamına kazandıracağım.
Ve ağacın bunları depolayarak bir sonraki yıl tekrardan kullanacak. Ardıçlarda budama yaparken biz çıt budar gibi dallara bu şekilde girerek bir budama yapmıyoruz. O dalların çıktığı ana dalları görüp, o yeşil de olsa o ana hattı görüp oralardan ince budama yaparak bu yaprak yoğunluğunu geri çekmek istiyoruz. Eğer ki biz bu şekilde bir budama yaptığımızda ağacımızın o yarım kesilen uçları, damarları kuruyarak ve kahverengi bir görüntü oluşturacak ve bunlar ilk boğuma kadar ölmeye başlayacak. Dolayısıyla ağacımız kötü bir budama sonucunda birçok yaprağını, sürgününü kaybedecek. Peki biz bu budamayı ne zaman yapmalıyız? Eski Japon kaynaklar der ki işte bonsailerimizde dalları şu şekilde tutup üstte kalan kısımları çimdikleme, yani pinching dedikleri yöntemle parmak uçlarıyla almamız gerekiyor. Fakat bu yanlış bir bilgi, yanlış çeviriden ya da yanlış anlaşılmadan dolayı kitaplara girmiş bir bilgi. Bizim ardıç bonsailerde yapmamız gereken şey şu. Ya kış sonunda büyüme başlamadan hemen önce, yani bu yaprak uçlarındaki yeni yeni açık renk tomurcukları görmeden önce ağaçlarımızda bu budama işlemini yaparak yaprakların geriden güçlü bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Ya da ağacımızı ilkbahar boyunca hiçbir şekilde müdahale etmeden serbest büyümeye bırakıp Mayıs-Haziran ayı gibi bu sürgünler yaklaşık 2 parmak, 3 parmak, yani 4-5 santim şu kadar uzunluğa geldiklerinde bunları budamak istediğimiz yerden, ana damarından budayarak o bütün büyümeyi geri alacağız. Eğer ki biz bu büyümeye müsaade etmezsek ağaçlarımızdan ciddi bir güç götürüyoruz. Çünkü büyümeyle beraber ağaç tekrardan harcadığı enerjiyi geri topluyor. Eğer biz o çimdikleme işlemini sürekli yaparsak, her yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl boyunca yaparsak ağacımız sonunda güçsüzleşmeye başlayacak ve güçsüzleşen ağaç ilk sert rüzgarda, ilk sıcak havada, ilk mantar ya da başka bir zararlı saldırısında hızla çökecek, dallarını kaybedecek ve belki ölecek. Aynı şekilde biz ardıçlarımızda ölü dal ve ölü gövdeler çalışıyoruz. Dalların ve gövdenin dış kabuğunu soyduğumuzda içeride kalan kısım kuruyarak sarı bir renk oluşturuyor. Ve daha sonra biz bunu lime sülfür dediğimiz gülleci bulamacıyla boyadığımızda bembeyaz bir ölü dal elde ediyoruz. Peki buradaki amacımız ne? Buradaki amacımız bu ölü dalın çürümeden, herhangi bir mantar hastalığına maruz kalmadan korunmasını sağlamak. Ve videonun başında söylediğimiz gibi ardıçlarda bu ölü gövdeler, ölü dallar olmazsa olmazımız. Dolayısıyla bunları da iyi bir şekilde korumamız gerekiyor. Bu lime sülfürle bu ölü kısımları temizleme ve bunları boyar gibi koruma altına alma işlemini yine senede bir ya da iki kere mutlaka yapmamız gerekiyor. Ardıçlarda işte bu budama işlemini, yani uç alımı dediğimiz işlemi doğru yönetebilirsek eğer bu şekilde sıklaşan yaprak dokusuna sahip dallar elde edebiliyoruz ve bu dallarla o konikliği üçgen şekli verdiğimizde ölü gövdesiyle, ölü dallarıyla, o yemyeşil yaprak yoğunluğuna sahip dallarıyla güzel ardıç bonsailer elde edebiliyoruz. Ardıçlarda saksı değişim işlemini ilkbahar başından ilkbahar sonuna kadar yapabiliyoruz.
Saksı değişimi yaptığımız ardıçlarda stil çalışması, ağır budama, ağır işlemler yapmıyoruz. Saksı değişimi yaptığımız ardıçlarda kök budamasını 3'te 1, 3'te 2 oranında yapabiliriz. Fakat saksı değişimi sonrasında eğer çok fazla kök budaması yaptıysak ya da bu saksı içerisindeki kısımda kötü bir kök sistemi gördüysek ağaçlarımızı nemli bir yerde tutuyoruz. Yine o sert rüzgardan ve sert güneşten koruyoruz. Burada bir sera ortamı oluşturmak bu ağaçlarımız için etkili olabilir. Çünkü havadan nemi yakalayan yapraklar yaşamlarına devam edecekler ve o bozulan kök sistemini tekrardan onararak sağlıklı yaşamalarına devam edebilecekler. Saksı değişiminde biz ardıç bonsailerimizin bütün kök topunu açmak istemiyoruz. Yani bütün kökleri o topraktan temizleyip tekrardan yeni toprakla buluşturmak istemiyoruz. Çam türlerinde olduğu gibi ardıçlarda da biz o köklerin içinde mutlaka sabit bıraktığımız bir kök topu istiyoruz. Eğer ki bu kök topu o kirli toprağa sahipse ilk önce bunun dış kısmını inorganik toprakla tanıştırıp orada sağlıklı bir kök sistemi, bir simbiyotik yaşam elde edip 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, duruma göre 5 yıl sonra yeni bir saksı değişimi yapıp ortadaki kil yumağını, kil toprağını temizleyip burayı da inorganik toprakla tekrardan buluşturup ağacımızın gövde altındaki kök sistemini tekrardan eski sağlığına kavuşturmamız gerekir. Ardıçlarda saksı seçerken genelde feminen tarzda, yani yuvarlak hatlara sahip saksılar seçeriz. Çok sığ saksılar kullanmıyoruz. Biraz derinliği olması, ağacımızın sağlıklı olması yönünden önemli ve genelde sırsız saksılar tercih ediyoruz. Herdem yeşil iğnelilerin hemen hemen hepsinde sırsız saksılar tercih ediyoruz. Ardıç bonsailerde sırlı saksılar görmek olağan dışı bir durum, çok da takdir edilen bir durum değil. Ardıçları en kolay çoğaltma yöntemi çelikleme. Tohumdan üretmek oldukça zor. Çelikleme ile ve sera ortamı oluşturarak ardıçları biz kolayca köklendirebiliyoruz. Aynı zamanda havai köklendirme ile de ardıçlar köklendirilebiliyor. Ama dediğim gibi en kolay yöntem çelikleme yöntemi. Ardıçlarda gövde boyunu kısaltmak adına ya da yeni bir bonsai elde etmek adına havai köklendirme çok tercih ettiğimiz bir yöntem değil aslında. Daha çok aşı yapmak üzere kullanacak dalları elde etmek için biz bu dalları köklendiriyoruz ve daha sonra yanaştırma aşısıyla biz bu ardıçlarımızı istediğimiz yerden dal elde etmek adına ya da ağacın bütün yaprak yapısını başka bir tür yaprakla değiştirmek adına aşılama işlemleri yapıyoruz. Ardıçların tohumlarını doğrudan toprağa gömdüğümüzde bunlar kolay yeşermiyorlar. Bunların sert bir yapıları olduğu için bunlarda ya soğuklama işlemi yapmamız gerekiyor ya da dış kabuğunu zımparayla ya da başka bir metotla incelterek öyle toprakla buluşturmamız gerekiyor. Belki bu şekilde bir çimlenme elde edebiliriz. Ardıçlarımızı diğer bonsailer gibi yine proaktif, yani koruyucu bir yaklaşımla düzenli olarak zararlı böceklere, sineklere, zararlı mantarlara ve zararlı örümceklere karşı korumamız gerekiyor. Dolayısıyla biz Seika'da ayda bir hem fungisit hem insektisit hem de akarisit ilaçlar kullanarak bunları bu zararlardan korumuş oluyoruz. Ardıçlarda en çok gördüğümüz zararlardan biri gövde kurdu. Bu temizlenmeyen gövde kabuğunun altına yerleşen bu kurtlar Gövde yapısının içine girerek orayı oyarak ağacımızın ciddi anlamda güçsüzleşmesine sebep olabiliyorlar. Dolayısıyla biz özellikle sonbaharda gövde kabuğunu temizleyip o kırmızı çok güzel gövde rengine ulaşıp burayı temizleyip tekrardan jinleri, ölü gövdeleri, ölü dalları temizleyip bunları da koruma altına alıyoruz ki ağacımızın bu gövde kısmını yiyen kurtçuklar oralarda hayatlarına devam edemesinler. Bir de ardıçlarda çok sık gördüğümüz bir mantar hastalığı, iğneleri nokta nokta kahverengiye döndüren bir mantar hastalığı. Yine bunlar oluşmasın diye düzenli fungisit kullandığımızda ağaçlarımızı biz koruma altına alıyoruz. Ardıçlar bonsai sanatına yeni merak salanlar için aslında çok güzel türler. Dalları çok yumuşak, güçlü türler. Bu türlere o saksı değişimi, stil çalışması, ağır budama, sert bükme işlemlerini ardı ardına yapmadığınızda ve ağaçları güneşe koyup ihtiyacı olduğu kadar sulama yaptığınızda bu ağaçlar çok güçlü bir şekilde büyümelerine devam edebiliyorlar. Savaşçı ağaçlar kolayca ölmüyorlar. Sizin verdiğiniz şekli çok güzel korumaya gayret ediyorlar ve uygun teknikleri bir araya getirdiğinizde çok kısa zamanda çok güzel bonsailer elde edebiliyorsunuz. Ardıçlarla ilgili daha öğrenilmesi gereken çok fazla detay var ama bu videoyu genel bir çerçeve olarak ardıçların bakımına ayırdığımız için daha fazla detaylara girmeyeceğiz. Burada budama işlemleri, petlerin oluşturulması, bunların tellemesiyle ilgili detaylar, stil çalışmasındaki nüanslar, ölü dalların, ölü gövdelerin nasıl oluşturulabileceğine dair detaylar. Bunların hepsi araştırılıp öğrenilmesi gereken bilgiler. Hatta sürgün yönetimi, oradaki genç sürgünler, olgun sürgünler, bunların nasıl çıkacağı, bunların ne zaman işlem yapılacağı, bunların hepsi zamanla öğrenmemiz gereken bilgiler. Fakat genel olarak ardıçlar bu bahsettiğimiz şartlara göre bir bakım uygulandığında gayet sağlıklı ve güçlü büyümelerine devam edeceklerdir.